Herkese merhabalar. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi. Enfeksiyon hastalıklarının kontrolü alanında yüksek lisans yapmış olan bir dahiliye uzmanı olarak koronavirüs pandemisiyle ilgili bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Bunların tamamı benim kendi yorumlarım ve bir uzman görüşüdür. Bilgilere başlamadan önce belki de en önemli husus, lütfen bilgi edindiğiniz kaynakların güvenilir olmasına dikkat edin. Türkiye'deyseniz e, Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın bu pandemiyle ilgili oluşturmuş olduğu Bilim Kurulu'nun üyelerinden bilgi almaya çalışınız. Lütfen WhatsApp mesajlarından, e, web sitelerinden, YouTube videolarından mümkün olduğunca kaçınmaya çalışınız. Çünkü maalesef ortada inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Ee, ve her ne kadar pek çok güzel bilgi paylaşılsa da televizyonlarda e, maalesef yanlış bilgiler de paylaşılabiliyor. Evet, e, bugün itibariyle dünya genelinde üç yüz otuz yedi bin e, vaka sayısına ulaşıldı bu pandemide. Nasıl geldik bu noktaya? E, bu e, Aralık ayında Çin'de başlamıştı bildiğimiz gibi ve ilk üç ay içerisinde dünyada yaklaşık yüz bin vaka çıktı. Yani yüz bin vakaya ulaşmak için üç ay geçmesi gerekiyor, gerekti. Sonraki yüz bin vaka ise on günde geldi. Yani ilk üç ayda yüz bine geldik, on gün sonra iki yüz bindeydik. Sonraki yüz bin dört günde geldi. Şu anda geldiğimiz noktada üç yüz otuz yedi bin vaka var. Çünkü hastalık maalesef hızla yayılmaya devam ediliyor ve bildiğimiz gibi zaten pandemi ilan edildi. Artık dünyadaki bütün kıtalarda hastalığı görüyoruz. Bu hastalık nasıl bu kadar hızlı yayılıyor? Şu an mevcut bilgiler değişecek. Ölüm oranı, hastalığın yayılma hızı hepsi bu pandemi sonlandığı zaman geriye dönüp bakacağız ve diyeceğiz ki aslında rakamlar böyleymiş, şöyleymiş. Fakat elimizdeki mevcut verilere bakarak konuşacak olursak, bu koronavirüsü e, influenza ile karşılaştırıyorum hızlıca. Bir kişi influenza yani grip olursa eğer, mevsimsel grip dediğimiz influenza'da bu hastalığı yaklaşık bir nokta iki kişiye bulaştırıyor. Bu sayıya koronada bakacak olursak mevcut verilere göre sizin hastalığı yaklaşık üç ila dört kişiye, hatta belki de beş kişiye bulaştırma riskiniz var. Bu bulaştırıcılık sayısı bulunduğunuz şartlara göre değişiyor. Siz eğer İstanbul'da metrobüse binen bir insansanız bu sayı sizin için çok daha fazla olabilir. Fakat e, köyünüzdeyseniz ve hiç kimseyle temas etmiyorsanız bu sayı çok daha düşük olabilir.
Bir ikinci karşılaştırma ölüm oranları arasında. Ee, influenza'nın öldürücülüğünün yaklaşık olarak binde bir olduğunu biliyoruz. Amerika'da geçtiğimiz sene otuz beş milyon kişi influenza ile enfekte oldu ve otuz beş bin kişi, yani o otuz beş milyonun binde biri hayatını kaybetti. Koronavirüste bu oranın şu anda e, dünya genelinde yüzde dört olduğunu biliyoruz. Yani e, dünya genelindeki gribe oranla öldürücülüğü neredeyse kırk kat daha fazla. Bu sayının biraz daha aşağılara doğru çekilmesini ben e, bekliyorum pandemi ilerledikçe. Ve ölüm oranı arasında e, ülkelerde çok ciddi farklılıklar var. İtalya'da bu oranın şu anda yüzde sekiz olduğunu görüyorum. Almanya'da ise yüzde sıfır nokta dört veya binde, e, binde dört. Yani arada yirmi kat bir fark var İtalya ve Almanya'daki ölüm oranları arasında. Bu farkın da e, nasıl oluştuğundan e, bahsedeceğim. E, şimdi koronavirüs nasıl bir enfeksiyon? Üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde başlıyor ve hastaların yüzde sekseni hastaneye gitmeye ihtiyaç duymadan bu hastalığı atlatıyor. Geriye kalan yüzde yirmisi ise sağlık kurumlarına baş, kurumlarına başvuruyorlar ve bu hastaların yüzde beşinin yoğun bakım ihtiyacı e, oluyor. Bu kadar hızlı yayılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi hastaların yüzde sekseninin bu hastalığı çok hafif bir şekilde geçiriyor olması ve hastalıkla ilgili bir semptomunuz yoksa bile şu an bildiğimiz kadarıyla hala virüsü yayma ihtimaliniz var. Bu gruba çocuklar da dahil. Çocuklar hastalığı çok hafif geçiriyorlar, enfeksiyonu alıyorlar ve diğer insanlara yayıyorlar. Aynı şekilde gençler bu virüsü alıyorlar ve diğer insanlara yayıyorlar, kendileri hasta olmasalar bile. Bu durumda virüsün hızla yayılmasına bir katkısı oluyor. Çünkü insanların bir kısmı herhangi bir semptom hissetmediği için normal hayatına, günlük hayatına devam ediyorlar ve özellikle kalabalık şehirlerde yaşayan insanlar bu virüsü pek çok diğer insanlara e, bulaştırıyorlar. Şimdi bu bulaştırıcılık sayısı, bu influenza'da bir nokta iki dediğim ve koronavirüs için üç ila dört olan sayı bizim değiştirebileceğimiz bir sayı. Eğer biz sıkı bir şekilde sosyal izolasyon yaparsak ve diğer insanlarla temasımızı kesersek bu sayıyı gerçekten aşağıya çekme şansımız var. Ve bizim şu anda e, ihtiyacımız olan şey bu sayıyı aşağıya çekmek. Çünkü e, vaka sayısı dünya genelinde giderek artıyor ve bu vaka sayısındaki artış Özellikle İtalya örneğine bakacak olursak sağlık sistemlerini yormaya başladı. Aynısını Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta görüyoruz şu anda. Hastanelerin kapasitesi aşılmaya başlanıyor. Yeterince yoğun bakım yatağı, yeterince ventilatör ve solunum cihazı olmadığı için hastanelerde hastaneler insanlara gerektiği gibi müdahale edememeye başlıyorlar. Bu sebeple bizim bu bulaşıcılığı bir şekilde azaltmamız gerekiyor. Ve bunun için yapabileceğimiz en önemli şey evde kalmak. Neden Sağlık Bakanımız bas bas bağırıyor? Evde kalın, hiç kimse dışarıya çıkmasın diye. Çünkü bu sayıyı aşağı çekebilmemizin çok fazla başka bir yolu yok. Şu anda virüsü değiştirebilme şansımız yok ve virüs toplumda yayılmaya devam ediyor. Ve bizim evde kalmadığımız her an, dışarıda diğer insanlarla temas ettiğimiz her an başka birilerinin hastalanmasına ve bazı insanların ölmesine sebep oluyoruz. Aynı şekilde evde kaldığımız her an bir insanın, bazı insanların hastalanmasına ve belki de ölmesine engel olmuş oluyoruz. Bu sayının bulaştırıcılığın aşağı çekilmesi için evde kalmak gerçekten çok önemli. İkinci nokta ise ölüm oranlarından bahsettik. Ölüm oranı şu anda İtalya'da yüzde sekiz. Almanya başka bir gelişmiş ülke, orada yüzde sıfır nokta dört. Bu kadar büyük uçurum olmasının sebebi Alman hastanelerinin çok donanımlı ve İtalyanların bu işi beceremiyor olması değil tabii ki. Buradaki bu uçurumun en büyük sebebi Almanların çok yaygın bir şekilde test yapıyor olmaları. Yani Almanlar aslında siz çok hasta değilseniz bile sizi test ediyorlar ve virüs olduğunu buluyorlar sizde ve sizi bir şekilde diğer risk grubu dediğimiz yaşlı ve kronik hastalığı olan insanlardan izole ediyorlar. Böylece o insanları koruyorlar. Bu neyi getiriyor? Çok fazla vaka sayıları var ama ölüm oranı çok düşük. İtalya'da ise maalesef işin iş kontrolden çıktığı için şu anda ancak sağlık kurumlarına başvuran insanları test edebiliyorlar. Bu sebeple test ettikleri insanla ölen insan arasında e, ölüm oranlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Muhtemelen hastalığı çok hafif bir şekilde geçiren ve test etmedikleri pek çok pozitif insan var. E, bir diğer noktada maalesef hastanelerin maksimum kapasiteye ulaşmış olması. Aynı durum Amerika'da da yaşanıyor şu anda ve gerçekten doktorlar için, sağlık personeli için çok zor bir durum. Hastaneler normal şartlar altında neredeyse yüzde seksenin üzerinde bir kapasiteyle çalışıyorlar. Ve böyle bir hasta yükü geldiği zaman bunu ekstradan hastanede yatırabileceğiniz bir yatak, bir ekipman, bir personel, bu bunu karşılayabileceğiniz, yanıt verebileceğiniz bir ortam yok hastanede maalesef. Ve e, Aynı anda herkes virüsle hastalanıp da hastaneye gelirse İtalya'da gördüğümüz gibi maalesef sistem çöküyor. Hastanelerin acil servislerini yoğun bakıma dönüştürmeye çalışıyorlar. Yeni yoğun bakım üniteleri, spor salonlarını hastaneye dönüştürmeye çalışıyorlar. Ve bu da ölüm oranlarının yükselmesine sebep olan ikinci, ikinci faktör. Çünkü insanlar gerektiği gibi e, sağlık hizmeti alamıyorlar. Çünkü sistem tamamen doyuma ulaşmış durumda. Şimdi bizim bu ikisine de engel olabilmemiz için, yani hem hastalığın yayılmasını yavaşlatmak hem de ölüm oranlarını azaltmak için aslında yapabileceğimiz şey aynı şey. Aynı şey evde kalmak. Biz ne kadar bu virüsün yayılmasını yavaşlatırsak hastaneler bu virüse cevap vermek için o kadar vakit kazanacaklar. Ve bu sayede de siz bu esnada başka bir sağlık problemi yaşarsanız, yani siz veya sizin bir yakınınız e, kalp krizi geçirirse, beyin kanaması geçirirse veya zatürre olursa hala hastaneye gidip hizmet alma şansı olacaktır. Ama sistem eğer ta- dolup da taşarsa, şu anda New York'ta yaşadığımız gibi yoğun bakım ünitelerinde yer kalmazsa eğer, bu, se- bu sefer siz başka sağlık problemleri sebebiyle de e, e, belki de insanlar ölmeye başlayacak. Ve o buraya gelmemek için elimizden gelen her şeyi e, yapmak zorundayız. İtalya olmamak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız şu anda. Bakın, bundan üç hafta önce bir Mart iki bin yirmide yirmi dört saat içerisinde İtalya'da koronavirüs sebebiyle ölen hasta sayısı on iki idi. Türkiye'de dün yirmi dört saat içerisinde koronavirüs sebebiyle ölen hasta sayısı on iki idi. Biz İtalya olmamak için üç hafta sonra onların ulaştığı sayılara ulaşmamak için şu anda elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Ve biz eğer fazla tedbir alırsak sadece fazla tedbir almış olacağız. Ama eğer yeterince tedbir almazsak eğer, burada binlerce insanın hayatı söz konusu. Bu, siz sağlıklı olabilirsiniz ve bu videoyu izleyen insanların büyük çoğunluğu koronavirüsten dolayı ölmeyecektir. E, fakat ölen insanlar birilerinin e, annesi, babası, dedesi, kardeşi ve belki de sizin arkadaşınız, tanıdığınız insanlar olacaklar. Bu sebeple kendinizi iyi hissediyor olsanız bile, ateşiniz olmasa bile, tamamen sağlıklı olsanız bile sosyal izolasyona derhal başlamanız gerekiyor. Mecbur değilseniz evden çıkmamanız gerekiyor ve kalabalık yerlerden şiddetle kaçınmanız gerekiyor. Eğer evinizde şu anda koronavirüs bende var mı yok mu diye evinizde ölçebileceğiniz bir test yoksa sizde olup olmadığını bilme şansınız yok. Ben bir hekim olarak bilmiyorum, siz de bilemezsiniz. Ve yapabileceğiniz en doğru şey diğer insanlarla aranıza mesafe koymak ve böylece hiç kimsenin sağlığına veya belki de canına bir zarar gelmesine engel olmak. Ee, Son olarak e, dikkat etmemiz gereken diğer şeyler tabii ki ellerimizi yıkamak, özellikle dışarıdaysak, bir şekilde dışarı çıktıysak elimizi yüzümüze değdirmemek, e, hastalanırsak eğer ateşimiz, öksürüğümüz başlarsa e, derhal Sağlık Bakanlığı'nın ilgili telefon numaralarını arayaraktan onlardan yardım istemek çok önemli diğer insanlara bulaşmadan önce. Amerika'daki durumdan, benim hastanemdeki durumdan çok kısaca bahsedip e, videoyu tamamlayacağım. E, yarın çalışmaya başlayacağım ben tekrar ve dokuz gün arka arkaya çalışacağım hastanede. E, şu anda test sonucu bekleyen hastalar için e, ve koronavirüs hastaları için hastanede ayrı bir kat oluşturuldu. E, ve orada e, tedavilerine devam etmeye çalışıyoruz hastaların. E, maalesef e, yarın ben çalışmaya başladığım zaman hastalarımla aramda şöyle konuşmalar geçecek. E, sizde e, koronavirüs var ve oksijen vermemize rağmen burnunuzdan kanınızdaki oksijen seviyesi istediğimiz seviyeye çıkmıyor. Bu durumda sizi e, solunum cihazına bağlamamız gerekiyor. Bu e, gerçekten kolay bir e, konuşma değil bir hastayla yapmak için. Çünkü bir hastaya solunum cihazına bağlanması gerektiğini söylediğiniz zaman bu hasta uyanıksa ve sizinle konuşabiliyorsa e, muhtemelen aklına gelen ilk soru, peki ben o solunum cihazından ne zaman kurtulabileceğim, ne zaman iyileşeceğim? Ve bu benim için çok zor bir soru. E, cevap, cevabı bilmiyoruz. Ümit ediyoruz ki hızla iyileşsin hastalar. Ama sayılara bakınca ben istatistik vermekte çok zorlanıyorum hastalarıma. Çünkü biliyorum ki hastalığın şu anda dünya genelinde yüzde dört gibi bir öldürme oranı var. Amerika'da bu oran yüzde bir. Yani bu benim için şu anlama geliyor. Ben eğer beş hasta yoğun bakıma yatırırsam o hastalardan bir veya iki tanesi muhtemelen solunum cihazından hiçbir zaman kurtulamayacak ve hastayı kaybedeceğiz. Ve bu oran gerçekten çok yüksek bir oran. Bu konuşma e, yapılması çok zor olan bir konuşma. O sebeple e, hem sağlık personelinin yükünü azaltmak için hem sevdiklerinizin ve diğer insanların sevdiklerinin sağlığı için lütfen e, evde kalmaya özen gösterin ve mümkünse eğer e, zorunlu olmadıkça evinizden dışarı çıkmayın. E, çok teşekkürler.